Evet, Acer yarı gaming makinede, eski nesil bir gaming makine arkadaşlar. Dördüncü nesil olması lazım. Müşteri şikayeti mavi ekran şikayetiyle gelmişti. Müşterimizin hard diski arızalıydı ama bakımların da yapılması istendi. Daha önce hiç bakım yapılmamış. Durumu bu şekilde. Diğer fanı da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Aşırı bakımsız şekilde. Şimdi bir bakımlarını yapalım bunun. Evet, ekran kartının üzerinde de gördüğünüz gibi herhangi bir termal macun kalmamış. Şöyle göstereyim soğutucu bloğunda. Şu da C P U'muz. Şimdi bir bakımlarını yapmaya başlayalım. Evet, şimdi fan bloklarını da açtık arkadaşlar. Daha detaylı göstermek için. Burada gördüğünüz gibi biraz halı olmuş. Şimdi arkadaşımız bunu komple bir temizleyecek. Zaten bu fanların muhtemel yıkanması gerekecek. Bunları komple yıkayacağız. Daha sonra tekrar size son halinde bir göstereyim.